Selamlar arkadaşlar, ben Murat Sönmez. Single Player'e ve Multiplayer'e hoş geldiniz. Bu bölümde Thief oyununu oynayacağız, inceleyeceğiz hep beraber. Thief 4 diye geçiyor bazı yerlerde ama dikkatinizi çekerim, aslında Square Enix bu oyunu Thief 4 adıyla çıkartmadı. Neden? Sadece Thief yazıyor. Çünkü bu aslında bir reboot dediğimiz eski oyunları tekrar günümüze uygun şartlarla, günümüze uygun koşullarla bir kez daha yapılıyor. Bunu daha önce Square Enix Tomb Raider'da yaptı biliyorsunuz. Onda da sonuna bir rakam eklemedi. Tamamen Tomb Raider diye çıkarttı. Çünkü o da bir reboot'tu. Thief'te de aynı şey var. Bakalım Square Enix Thief'i yeni çağa uydurabilmiş mi? Yeni oyun beklentilerine, yeni lezzetlere, yeni beklentilere uymuş mu Thief? Evet, bu bizim Thief'imizin, hırsızımızın aslında bulunduğu evi diyebiliriz burası, sığınağı. Burada çok fazla vakit geçirmiyoruz. Genelde bölüm sonlarında buraya bir uğruyor. Ardından direkt tekrar yeni bölüme, yeni yerlere gidiyorsunuz. Şimdi 5. bölümdeyiz biz arkadaşlar. Çok fazla spoiler vermeyeceğim size. Oyunun başında bizim Garrett, biliyorsunuz Master Thief'imiz, artık usta hırsızımız, bir bayan arkadaşı, bir kadın arkadaşı Erin bir hırsızlık üzerindeyken bir dini, mistik, böyle bir garip bir ritüele denk geliyorlar ve nasıl olaylar oluyorsa artık tam onun göbeğine düşüyorlar. Bir patlama yaşanıyor. Bu patlamanın ardında da bir sene sonrasında geçen olaylar konu ediliyor. Bizim usta hırsızımız tam bir sene boyunca baygın kalmış. Ardından da neler olup bittiğini görmek, öğrenmek için ortaya çıkıyor.
The name of the Faithless is Martin Holloway. He conspired with the Baron's Watch to oppress the Hopeful.
Şehir aslında 1800'lü yılların Londra'sı diyebileceğiz.
What say you? Is this man worthy of Orion's touch, or does he deserve the noose?
Karanlık, tamamen karanlık bir atmosferde geçiyor oyun.
Give him the log drop!
Bir idam sahnesi ve iki kişi de <laughs> idam sahnesini izliyor. Gördüğünüz gibi çok fazla halk toplanamamış demek ki bu idamı seyretmek istememişler. Bu arada yani hayatımda gördüğüm en kötü idam <laughs> sahnelerinden biriydi. İki kişinin izlediği idam, idam değildir. Halka açık yapıyorsan o zaman 100 kişi izleyecek arkadaş o idamı. Hemen biraz şehirden ve görsellerden bahsedeceğim. PlayStation 4 versiyonunu oynuyoruz. Görsellik yani evet yeni nesil ama muhteşem, olağanüstü bir görsellik yok. Yeterli, hiçbir yerde sırıtmıyor ama bizim böyle ağzımızı düşüren bir görsellik de bulunmuyor.
Şuradan hemen bir şehrimizi ben göstereyim sizlere. Oyun bir şehrin içerisinde, evet, bir Londra'nın bir yerinde, bir mahallesinde diyeyim geçiyor ama çok çok büyük bir haritamız yok aslında. Bu bir açık dünya oyunu değil, tamamen senaryoya bağlı olarak giden bir oyun arkadaşlar. Çok fazla dallanıp budaklanıp sizi oradan oraya sürükleyen bir yapısı yok. Şu anda biz bu şehrin gördüğünüz gibi şu aydınlatılmış bölgesinde bulunuyoruz. Birkaç farklı yer daha var. Bunların her biri oraya gittiğinizde maalesef bir kez daha yükleniyor. Aslında burada teknik olarak da bir problem ortaya çıkıyor. Yani bu kadar küçük bir alan, artık bu kadar gelişmiş cihaz var elimizde. PC'ler de gayet iyi durumda. Şundan daha fazlası yüklenmeden oynanabiliyor olmalıydı ama olmamış. Şu gördüğünüz noktalar aslında yan görevler diyebileceğimiz görevler. Şimdi şehirde biz gitmemiz gereken yere giderken aslında birkaçına bakmaya çalışırız ama içerisine girmeden, neden içerisine girmeden onu da hemen size şimdi açıklayacağım. Hemen ben bir geri döneyim şuradan. Şehir dediğim gibi bu. Biz bir hırsızız ama şurada gördüğünüz aslında yapıların, daha doğrusu binaların, şu pencerenin içerisine mesela giremiyoruz. Girebileceğimiz yer sayısı inanılmaz kısıtlı. İşte burada bir tane bir yer var. Dilersek buraya girebiliriz. Ben önceden buradan kapıdan girmiştim. Şuradaki bir mekanizmayı düzeltip, daha doğrusu açıp kilidini şuradaki pencereyi açmıştım. İşte gördüğünüz gibi girebildiğiniz mekanlarda da mekan büyüklükleri bir oda, iki oda, işte iki kat şeklinde yaklaşık 30 saniyede bir dakikada içerisini dolaşabileceğiniz boyutlarda. Yani buradaki haritayı açtığım zaman gördüğünüz bu yan görevlerin hepsi işte bunun gibi minnacık odalara götürüyor sizleri. Yan görev dediğiniz diye yani gidecek hikaye tamamen bambaşka bir yan görev hikayesi olacak. Siz 20 dakika 40 dakika onu oynayacaksınız diye bir durum söz konusu değil. Sisler içerisinde bir şehir. Zaten yerde gösteriyor nereye gideceğimizi. Biz oraya doğru yollanalım. Bazen dikkatinizi çekiyordur. Ekranda şöyle bir ışık parlaması oluyor. Bizim sol tarafta bir görünürlüğümüzü gösteren, daha doğrusu karanlıkta mıyız, aydınlıkta mıyız onu gösteren bir küre var. Siz ışığa çıktığınızda bir parlamayla beraber şu anda aydınlıkta olduğunuzu gösteriyor. Aydınlıkta olduğunuz zaman da sizi herkes görebiliyor. Tabii ki düşmanlar da dahil olmak üzere. Oyun hafif Assassin's Creed'in Free Run olayını da adapte etmiş. Mesela şu sol tetiğe basarak ben şuraya koştuğumda önüne bir engel çıktığında bizim Thief'imiz, Master'ın ustamız, hop usta hırsızımız hop diye orayı atlayıveriyor gördüğünüz gibi. Güzel, fena değil. Oldukça akıcı olmuş bu durum. Mesela ben bu arada bir tane demek ki yan görevi seçmişim şu anda. Beni buraya getirdi. İyi de oldu. Hemen bir bakalım burada ne varmış. Şöyle bir etrafa bakıyor. Hop. Hemen açı veriyoruz. İçeri giriyoruz. Şurada bir yeri gösteriyor bana. İşte yan görevin geçtiği yerler. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir yerde belki tuzak da olabilir. Dikkatli gitmekte fayda var. Buradan geldik. Burayı gösteriyor. <laughs> Enteresan. Ama biz yine de şöyle bir içeriye bir bakalım burası neymiş. Çünkü bir hırsız olduğumuz için bol bol bir şeyleri çalıyoruz. Şu çekmeceler genelde açılır oluyor ama ben daha önce buraya gelmişim muhtemelen. O yüzden de her şeyi boşaltmışım zaten. Eyvallah. O zaman senin gösterdiğin yerden ben bir çıkayım gideyim tekrar. Bundan daha büyük bir yan görev mekanı yok. Evet, diğer haritaya geçtik. Sanıyorum. Evet, genelde çatıların üzerinde bir yerden bir yere gittiğimizde yakalanma ihtimalimiz tabii ki daha azalıyor ama bir yer seviyesine inelim. Sokaklar bomboş. Hep gece geçiyor. Tabii ki hırsızız ya. Olay hep gece geçiyor. Gece geçtiği için de işte hesapta sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkma yasağı olduğu için de kimseler sokakta değil. Yani bize bunu inandırmaya çalışıyor oyun ama pek de inandırıcı bulmadım ben. Gördüğünüz gibi bomboş sokaklarda maceramız devam ediyor. Şurada bir parıldayan bir şey var. Bu bizim hırsızız ya. İşte bunlar da sokaklar açlıktan inlemesine rağmen mesela orada muhtemelen bir altın bulunuyor ya da işte gümüş bir kaşık bulunuyor vesaire gibi bir takım şeyler var. Onları da maceralarımız sırasında toparlıyoruz. Şuradan da aslında buraya bir giriş varmış. Oraya da başka bir yerden ulaşılıyordur ama şimdi ben oraya girmeyeceğim. Buradan devam ediyorum.
Bol bol karşınıza bir yere girdiğiniz zaman işte çekmecelerden, efendim masalardan mumluk, ondan sonra çeşit çeşit efendim kaşıklar, gümüş kaşık, bilmem ne kaşık gibi bir takım şeyler devamlı çıkıyor. Evet, orada bir olay oluyor. Biz de o yüzden şöyle bir
There's a lot of angry people in this city tonight.
çömelim, çömerek gidelim.
The Baron's a popular man for all the wrong reasons.
Bazı şeylerin arkasından hop hemen gördüğünüz gibi bakabiliyorsunuz. Yani şuradan şöyle eğilip bakıyorsunuz. Bu durumdayken eğer karanlıktaysanız adam burnunuzun dibine dahi gelse sizi göremiyor. Tabi Master Thief o kadar olsun. Şimdi neler yapacağız? Şimdi şuradaki bulunan yere gitmem gerekiyor benim. O yüzden de karanlıktan çıkmamam lazım. Şurada bir tane adam var. İşte burada bir dolanan bir adam var. Bunlara yakalanmamam gerekiyor. Bakalım nereye gitti o? Neredesin? Döndü mü? Allah Allah, bir adam gelmiş, geri gitmiş. Tabii ki bizim bir takım oklarımız var. Bir takım eşyalarımız var kullanabileceğimiz. Bu eşyaları kullanmak için kontrolörün üzerindeki şu touchpad'e, PS4 için söylüyorum tabii ki bunu. Touchpad'e dokunduğum zaman buradaki eşyalar ortaya çıkıyor. İşte alevli okum var. Bir tane su atabilen okum var. Zehir saçabilen okum var. İp olan bir okum var. Sağlığımı ve mana gücümü arttıran bazı eşyalar var vesaire. Şurada aslında fırlatılabilir bir şey olduğu zaman gürültü çıkartıp bir yere adamların dikkatini oraya alabiliyorsunuz. Bir fokusumuz var. Fokusu birazdan göstereceğim size ne olduğunu. Mesela diyelim ki bir yerde tıkandınız. Nerelere gidebilirim diye bakmak istiyorsunuz. Üçgen tuşuna bastığınızda bir fokus açılıyor ve size mavi olarak gideceğiniz yeri işaretliyor. Fakat bu oldukça çabuk boşalan bir güç ve boşaldıktan sonra tekrar kendi kendine dolmuyor. O yüzden iyi harcamak lazım bunu. Şimdi benim yapacağım şey şuradaki diğer karanlığa süzülerek gitmek. Şöyle bizim bir hızlıca gitme modumuz var. Ona geleceğim ama şu adam tekrar bir dönüşünü daha gerçekleştirsin. Ondan sonra gideyim. Şimdi ben niye bu kadar kastım? İki tane adam var zaten. Hop diye gidebilir miydim? Gidemiyorsunuz arkadaşlar bu oyunda. Hızlıca hemen oraya gittim. Beni görmediler. Çünkü bu oyun gerçekten... Aa, gördü bak. Adam gördü. Bravo sana.
Demek ki orada öyle dursam burnun dibine de gelse görmüyorlar dediğim yanlışmış. Gördüler çünkü. Topukladım ben hemen. Fakat adam peki gel bakalım o zaman. Gel. Bir kişi çıktığı zaman genelde problem olmuyorlar. Bir kişiyi halledebiliyorsunuz ama iki kişi bir arada olursa, ki bu da beni halletti. Halledemedim. Hemen load. İki kişi olursa hiçbir şansınız yok. Tek kişiyle aslında genelde başa çıkılabiliyor. Şu anda ben çıkamadım ama muhtemelen öbür ok atan adam da geldi arkadan. O yüzden onu görmedim. Demin sarkarken arkamda alevler vardı. Ben açığa çıktım diye düşünüyorum. O yüzden gördüler. Normalde eğer şeyse, karanlıktaysa sarktığınızda da göremiyorlar. Dediğim gibi bu oyunda öyle ben adamların ortasına dalayım, taka tuka hepsini götüreyim diye bir durum yok. Gördüğünüz gibi bir anda alıyorlar. Bir kişiye karşı elinizdeki o ağır silahla bir şeyler yapabiliyorsunuz ama iki kişi geldiğinde hiç şansınız kalmıyor.
There's a lot of angry people in this city tonight.
O yüzden evet, bu oyunda gizlilik, gizlenerek ilerlemek oldukça önemli.
The Baron's a popular man for all the wrong reasons.
What? The faithless.
Demin şuradan beni bu adam gördüğüne göre ben demek ki, aa bak yine gördü ya, bravo. Ben demek ki farkında değilim. Devamlı açıktayım. Geliyor. İki kişi geliyor. Kaç. Şuraya şöyle saklanayım. Şunu da alayım. Mesela şuraya doğru, ah yanlış yaptım. Gördüğünüz gibi yanlış aldım ben ona, zırt diye atacağım diye düşünürken aslında okumuzu çektik. Atalım bari de ne olduğunu <laughs> göstermiş olayım. Çünkü aslında ben şunu seçmek istemiştim. Yok, bir işe yaramaz artık. Neyse. Gördüğünüz gibi dövüşü de böylelikle göstermiş oldum sizlere. Tekrar bir save'den yüklüyorum. Bu sefer umuyorum başaracağım. Bu kısmı ben beğendim. Çünkü neden? Sizi gerçekten gizliliğe iten bir durum yaratıyor. Bu dövüşlerin zor olması iyi olmuş. Çünkü Dishonored geliyor aklıma. Dishonored'da da biliyorsunuz o da bir gizlilik oyunu sayılabilir. 4 kişi de çıksa karşınıza, 5 kişi de çıksa zırt zırt hemen adamları alabiliyordunuz. Burada öyle bir olay yok. Bu da sizi daha dikkatli olmaya, gerçekten gizlilik yapmaya yönlendiriyor. Şimdi orada
There's A lot of angry people in this city tonight.
bir şey var.
The Baron's a popular man for all the wrong reasons.
Siyahlık var ama aslında o siyahlık beni korumaya yetmiyor. Koruması lazım aslında oranın beni ama nedense korumaya yetmiyor. Şimdi elinde bir şey olsaydı, fırlatabileceğim bir şey olsaydı fırlatır ve onların dikkatini başka yöne çeker. Ondan sonra devam ederdim. Fakat öyle bir şey de yok. Bulabilir miyim? Hemen bakıyorum. Şurada bir yerde bir tane vardı demin. Evet. Şunu alayım. Ondan sonra biraz kötü olmuş bu. Çok iyi değil, buradan seçemiyorsunuz. Bu kullanımı, touchpad'in kullanımı çok başarılı olmamış. Şimdi oraya bir döneyim. Bu arada bir de ben save edeyim ki herhangi bir manyaklıkta. Evet, oradan birisi geliyor. Mesela şimdi ben şuraya saklanıp arka tarafa doğru şunu atmak istiyorum ki adamların dikkati oraya doğru çekilsin. Şu hızlı geçişimizde de hop geçelim. Yandım bu arada. Ama kaçarak kurtulacağım bu sefer.
The Graven already on the bridge.
Zaten gelmişiz de buraya.
I won't have a lot of time.
Aslında işte gördüğünüz gibi bu oyunun mekaniklerindeki bir hatayı gördük. Ben orada boşuna uğraşmışım adamları geçebilmek için. Önlerinden koşarak da geçsem, buraya ulaşsam zaten buradan direkt diğer tarafa, onların gelemeyeceği tarafa geçecektim.
Men before they get bored of making trouble.
Böyle de bir olayı var. Yani evet, bir hata bu. Ben oranın o kadar yakın olduğunu bilseydim basar geçerdim yanlarından. Onlar beni kovalarken <clears throat> hiç problem olmadan diğer bölüme geçerdim. Evet. Şehir yanıyor. Şimdi oyun genelde çömelerek gitmek üzerine, işte adamları karanlıktan karanlığa gizlenerek geçmek üzerine ve dikkatlerini bazen işte şişe atarak, bir şey atarak farklı yönlere çekmek üzerine.
The Baron's last line of defense might be ready for the mob, but they're not ready for me. I'll get inside before this turns ugly.
Buradaki en büyük yardımımız şu X'e basarak gittiğimiz şöyle hızlıca yaptığımız hareket en önemli bizim silahlarımızdan bir tanesi. Suyun içerisinden geçtiğim için hızlıca bak adam hemen işkillendi ne oluyor diye. Ama ben karanlıkta olduğum sürece beni hiç göremeyecek. Böyle saklanma yerleri de var. İstersek oraya da saklanabilir. Adamın tepesindeki soru işaretlerinin geçmesini bekleyebiliriz. Kullanabileceğimiz işte bu eşyalarımız var. Çeşit çeşit oklarımız var. Fakat gördüğünüz gibi bunları da çok kullanma ihtiyacı hissetmiyorum. Buraya kadar geliyor.
Hop.
I think I saw movement.
Ne oldu? Birisi mi var falan filan.
Nothing. Clear, Bells.
Oyunun en büyük eksiklerinden bir tanesi de bu. Eski Thief'leri hatırlıyorsanız, oynadıysanız hatırlarsınız, bilirsiniz. Orada mühimmat çok önemliydi. Çünkü bazı noktalarda oyunu yapanlar öyle level tasarımları yapmışlardı ki adamları karanlıktan bir yerlere sinerek geçmeniz mümkün olmazdı.
Stay alert. Just stay alert.
O yüzden ya ok atardınız ya işte sulu ok ile ateşi söndürürdünüz vesaire ki geçebilirsiniz. Bu oyunda çok fazla ihtiyaç duyulmuyor. Sebeplerinden bir tanesi de oyunun level tasarımlarının çok iyi yapılmamış olması. Ben şu anda işte 5. level'dayım. Gel bakalım. Seni halledeyim. Hatta adamın çömelmeyi bile unutmuştum farkına vardıysanız. Adam duymadı ama. 5. bölümdeyim. 8 chapter sanıyorum. 8 chapter boyunca kullandığım ok sayısı 1-2'dir en fazla. 3'tür hadi. Bunların satıldığı yerler var. Hiç ihtiyaç duymadım, almadım. Gerek duymadım. Bu da oyunun aslında en büyük eksiklerinden bir tanesi olarak gözüküyor. Eski oyunla da eğer karşılaştırmam gerekirse. Neden kullanılmayacak da neden bir sürü ok koydum bana?
Do you have something?
Yok ateşlisiymiş, yok suluymuş, yok bilmem nesiymiş.
This waiting is killing me.
Hiç gerek yok oysa.
Well, I don't want to friggin' die.
Evet, orada iki tane adam var.
Stay alert.
Sanıyorum bir tanesi görmüş olabilir. Stay alert dedi ama yok, görmemiş. Ha, diyelim ki şimdi şaşırdım ne yapacağımı. Bakıyorum etrafımda gidebileceğim bir yer var mı diye. Gidebileceğim bir yer de yok.
Halt where you are!
Hemen oradan geçerken gördüm. Aferin sana. Gidelim bakalım ne yapacak. Şöyle başka bir tarafa hop uzayayım ben. Hatta şuraya gireyim. Bakalım beni fark edebilecek mi? Geliyor. Açacak galiba. Kafayı soktu adam dolaptan içeri. Ama açmak aklına gelmiyor. Git kardeşim git, burada değilim. Ama ben senin kafana hop
What did I say? No escape!
adamı hallettik. Sen de gel şimdi. Seni artık halletmek daha kolay. Ama bir vuruşta da oturttu vallahi. İşte gördüğünüz gibi yine aynı şey. Herifin elinde kılıç olduğu için bir kere de kesiveriyor adamı. Şimdi bir de oyunda bir XP demeyeyim de bir karakterinizin bazı özelliklerini yükseltebileceğiniz bir durum da var. Onları da hemen göstereyim.
Evet.
My neck aches.
Önce bir adamın şöyle bir eşyasını bir çalalım. Bu da güzel şeylerden bir tanesi. Ondan sonra da kafasına yerleştirelim. Şimdi bizim bu focus özelliklerimiz var dedim. Bunun da upgrade'leri var. Mesela işte hangi çekmecede güzel eşya var onu bir bakışta görebilmek için. Daha hızlı lockpick yapabilmek için. Combat'ta bir takım özellikler var. Daha az ses çıkartabileceğin özellikler var. Bunların hepsini birer tane, ikişer tane daha doğrusu yükseltebiliyorsunuz. Fakat oyunun oynanışına da çok fazla etkisi oluyor mu? Pek etkisi olduğunu söyleyemem. Daha çok sanki işte bir şeyler koyalım tarzı, yani eksik aman biz eksik kalmayalım, biz de bir şeyler ekleyelim der gibi konulmuş ama oyuna da çok fazla bir etkisi maalesef olmamış. Şuradaki yere ulaşmamız lazım. 53 metre mi artık o, ne var?
It's getting late.
Bilemiyorum ama artık metre midir o? Oraya gitmemiz lazım. Bir oyundaki çok hoşuma gitmeyen özelliklerden bir tanesi de bu. Yani böyle bir yer yapmışsın. Bırak ben keşfedeyim. Nasıl gideceğimi biraz ben bulmaya çalışayım. Maalesef adam burnunun dibini bile gösterdiği için maalesef bunu da yapamıyorsunuz.
Someone just in. It was the moment.
Çünkü nereye gideceğinizi adam zırt diye size gösteriyor.
Be on me by now.
İşte 10 metre ileriyi gösteriyor. Yani bırak beni haritaya bırakmışsın. Bana farklı yollar göster. Bana yollardan işte bir yol aşağıdan gitsin, bir yol çatıdan gitsin.
Doesn't feel safe on the streets.
Farklı farklı şekillerde gidebilme şansı ver bana. Ben kendim araştırarak haritayı nereye gideceğimi bulmaya çalışayım. Öyle de bir durum yok. İşte 34 metre artık neyse o metre diyeyim. Metre yanında bir yere ulaşmam lazım. Oyun aslında bir sandbox'ta değil. Yani aslında yol çok belli. Buradan gitmen lazım. Sana farklı farklı seçenekleri de maalesef sunamıyor.
I'd welcome some warm coffee.
Sunduğu yerler de var ama çok çok az. Genelde çok doğrusal bir harita tasarımı, level tasarımı var. Biz şu adamı da bir hemen halledelim. Fazla dolaştı bu. Bunu burada bırakacağım çünkü zaten 40 saattir buradayım ve buradan geçen başka bir nöbetçi olmadığını görüyorum. İstersen bunu sürükleyip götürebilirdim. Götürmeyeceğim. Zaten çok fazla da devam etmeyeceğim.
We'll have better coverage of the gardens from the balcony. I'll take the far side.
Birazdan bitireceğim. Genelde oyun bu şekilde devam ediyor çünkü. Bir tek işte bir kilit açma sistemi var. Onu da çok göstermek mutlaka gerekiyor mu bilemiyorum. Şurada bir kupa var. İşte o kupayı koymuş oraya. İstersen o kupayı almak için
Wonder what they put in this.
Anything comes over those walls, put a bolt through it.
kendini riske atabilirsin. Ha var işte bak burada bir lockpick olacak muhtemelen.
Watch these gardens like a hawk.
Olmadı.
If a mouse farts, I want to know about it.
Yes, sir.
Neden peki eşyaları şey yapıyoruz, çalıyoruz diyeyim. Neden çalıyoruz? Çünkü oradan kazandığımız paralarla işte kendimize oktur efendim vesaire bu takım şeyleri alıyoruz. Mesela neymiş bu? Hop bir tane çarkmış. 6 gold piece aldık, hemen cebe koyduk. Fakat aslında o satılan eşyalar oktu moktu, onlar da bir işe yaramadığı için bir süre sonra sağdan soldan bu eşyaları taşımanın da çok bir işe yaramadığını anlıyorsunuz. Çünkü zaten satın almak için bir neden yok. Dediğim gibi 10 saattir oynadım. Attığım ok sayısı 3'tür. En fazla 5'tir. Ben burada biraz daha dolanayım. Bu gösterdiği yere hiçbir şey kullanmadan mutlaka ulaşırım. Bu arada burada bir tane vana var. Bu vanayı açınca da muhtemelen bir kısa yol gibi bir şey açılıyor. İşte <clears throat> en fazla da bize sunduğu farklı yolda en fazla bu kadar. Burası aydınlık. Buradan gidemem. Ha, şurada bir tırmanabileceğim bir yer var. Kendimi bir riske atıp tırmanayım bakalım ne olacak. Tırmandık. Adam burada bir adam var. Burada bir adam var. Burası biraz zorlu bir bölümmüş. Biraz bakmak lazım. Nereden gidilebilir? Çünkü şurası da aydınlık. Çok zor. İşte böyle sahneler başınıza çok gelmiyor. Oyunun problemlerinden bir tanesi bu.
I'll spend my last hour searching for scum like you.
O suya öyle zart diye atlamam çok iyi oldu. Çok fazla bu şekilde sahneler çok başınıza gelmiyor.
I wonder if this turns off all the water in the garden.
Genelde ne yapacağınızı hemen buluyorsunuz. Evet, onun ne işe yaradığını çok ben bilemedim ama şurada bir tane şey var. Bari şu su okumu kullanayım da bir işe yarasın. He? Ne oldu? Allah. Tamam, tam yakarken hallettik adamı. Ama diğerleri de gördü. Bakalım seni de bir halledebileceğiz mi? Çünkü sende ok var. Seni halletme ihtimalim var. Sen oku atana kadar bana.
Düş bakayım aşağı. Heh. Güzel. Bir tane de buradan geliyor. Kılıcı soktuğu gibi öldürdü. Evet, toparlamam gerekirse arkadaşlar oyun son derece doğrusal bir şekilde gidiyor. Bu 5. bölümdü. 5. bölümün başıydı. 8 chapter var yanlış bilmiyorsam. Eski Thief'lere göre biraz zayıf bir oyun olmuş. Kötü bir oyun mu? Hayır, kötü bir oyun değil. Ama çok doğrusal. Oyunun size sunduğu alternatif yollar çok az. Genelde hep aynı doğrultuda gidiyorsunuz. Karanlıktan karanlığa saklanarak halledebiliyorsunuz. Almanız gereken okları almak için çok fazla bir neden yok. En büyük zayıflıklarından bir tanesi bu. Bu da level tasarımı dolayısıyla olan biten bir şey. Fokus yeteneklerini de yükseltmek bir işe yaramıyor. Onlar da biraz süs olarak konulmuş. Yapay zekayı da gördünüz. Zaman zaman akıllı olarak davranıyor. Zaman zaman bir C deyip ondan sonra bir varilin arkasına saklanıp adamların sizi görmemesini sağlayabiliyorsunuz. O da biraz dengesiz olmuş. Eskilerin o bizim bildiğimiz kült Thief bu reboot'ta aslında çok fazla kendine gelememiş diyebilirim. Square Enix Tomb Raider'da çok iyi bir iş başarmıştı. Aynı işi Thief'te çok fazla başarmış gibi gözükmüyor. Oyunun en önemli eksiği bence level tasarımları, bölüm tasarımlarının çok iyi olmaması. Sizi kafanızı, zekanızı çalıştıracak durumlara çok fazla sokmaması ki Thief'te de zaten en büyük zevklerden bir tanesi o imkansız gibi gözüken adamları, düşmanları, gardiyanları zekanızı alt edebilmekti. Bunda çok fazla öyle anlar yaşayamadım maalesef. Fakat kötü bir oyun mu? Hayır, kötü bir oyun değil. Biraz hayal kırıklığı sadece. Evet, single player'dan bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.